Evet arkadaşlar şimdi. Orada mı Mesut? Allah Allah. Arkadaşlar Hug'u yakalayacağız ama Hug buralarda. Ama Yiğit yok ya. Yiğit gerçekten kayboldu ya. 2 saattir arıyoruz. Ama bu Erkan abi gerçekten hiç stres yapmıyor ya. Acayip rahat hissediyor ya.
Köpek var ya geldi evin oraya anladı ki buraya değil.
<laughs> Esetten ya. Arabaları da görmedi.
Ben sana ne dedim?
Doğru, orada haklısın ama bu Yiğit.
Ha Yiğit o kayboldu ya. Yiğit o bağlamış olabilir.
Bulacağız onu. Onu bağlı.
Ama o gelir bize.
Aynen.
Ben size diyorum evin oraya gelir inanmayasın.
Onu doğru dedin ama Yiğit gelmedi abi.
Yiğit'i bağladı biri.
Biri bağlamış olabilir, doğru.
O zat yemeğe dayanamaz.
<laughs> Aynen narkoz gibi. Ha buldum beni. Hugi bağırsana, bağırsana Erkan abi.
Doğru ne var?
Ha anda Erkan abi kaçay kaçay Erkan abi.
Hayır, dur, dur.
Sen bok yiyene bak, tövbe estağfurullah, ezan okunuyor.
Hayır, da boş. Yiğit o. Hugi.
Hug ha buraya indi. Ha buraya nerelere geldik ya?
Anda abi ha.
Ha nerede?
Yattı yere.
Bu şerefsiz, bak bak nasıl çıkıyor bak. Bak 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 bak.
Ama çok yoruldu köpek ya.
Evet arkadaşlar, Hug'u yakaladık Allah'a şükür. Ama Yiğit yok ya. Yiğit'e de acıyordum ya. Hug zaten zalimin teki. <laughs> Erkan abi lan hemen yattı yere. <laughs> Kızma bana diye. Yara mara var mı? Kavga etti mi acaba?
Yok, bir şey yok.
Demek kavga etmedi.
Haydi.
Ya.
Ama Yiğido'yu kaybettik.
Lan Yiğido nerede lan?
Evet dayı. Yiğido nerede ya?
<laughs> Ama bak da kütük baş. Buradan geç.
Kütük baş hakikaten. Kütük baş bak.
Kütük başta, kütük başta.
Kütük baş hakikaten.
Ama hani Yiğido lan?
Haydi.
Ne kadar uzundu bu ya. Habalemesine çok uzun ha.
Dayı.
Uuu, ha buraya baksana ya. Ne bel var ha.
Bak ya. Yiğido'yu nerede?
Ha bir de bakaya ya, araya bir şey araya Erkan abi.
Ha, Yiğido'yu araydı oğlum.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Çok gezdi değil mi? Bu 2 aylık spor yaptı Erkan abi.
Aynen. Hani ben yoruldum. Arabaya bir yol verin lan. Ha, biz nasıl yol vereceğiz?
Evet, biz nasıl?
Abi bak giriş
Bakayım Yiğido'yu nasıl?
Önü de bu rahat bir şekilde. Biz yok uçağa has kaldırırlar. Abi normal arabalar
Ha. Ama arabaya nasıl yol vereceğim?
Ha buraya yer var mı?
Abi ileri olabilir.
Ha, anladın değil mi?
Şerefsiz.
Yavşak, yoruldun değil mi? Yoruldun. Yoruldun canım.
Ben bakayım ablam önünde yer var mı diye de.
Var mı?
Bakalım dur. Recep abi.
Ha.
Geri geri geleceksiniz abi.
Tamam.